Demek sınıfımız, evet, sınıfımız, sessiz oluyoruz şimdi. Sınıfımız bizim çevremiz arkadaşlar. Okulumuzun bahçesi bizim çevremiz. Sokaklar, caddeler, evimiz bizim çevremiz. Kağıt, plastik, cam, metal bunlar aslında çöp değil arkadaşlar. Bunlar evet pil, bunlar çöp değil, bunlar atık.
Dönüşüm malzemesi.
Evet, bunlar neymiş? Bunlar atık. Atık kutusuna, geri dönüşüm kutusuna atacağız. Neden peki biliyor musunuz arkadaşlar? Kağıtların, gördünüz mü? Üç tane ok var aslında. Aslında bu neden üç tane ok biliyor musunuz? Her bir ok bir şeyi temsil ediyor. Eskiden biz kağıtları ayrı atıyorduk, plastikleri ayrı atıyorduk, camları. Evet, demir, kağıt, plastik, cam, metal olan bütün atıklarımızı biz artık mavi olan atık kutusuna atacağız. Anlaştık mı? Şimdi bunları geldik biz buraya attık hepsini, doğru mu? Gel bakalım, attık. Şimdi geldik, biz ne yaptık ilk başta? Geldik topladık, doğru mu? Nereden topladık? Atık kutusunda. Metal, cam.
Peki plastik şişelere hediye, bize verilen hediye için ne demeliyiz?
Haliliye Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Can Polat'ın sizlere hediyesi.
Birisi bize bir şey verdiği zaman.
Bir daha var. Bir daha var. Bu çocuk değil mi bu? Aslında o çocuk değil. Evet, şimdi açabiliriz. Bak şimdi gördünüz mü? Burada biri var. Polisin yanında biri var. Gördünüz mü? İşte o Halilcan. Halilcan abiniz, Halilcan abiniz sizler için geldi. Halilcan abiniz diyor ki evet. Parmak kaldıranlar var bakalım. Mesela burada bir turunculu kaldırmış. Versin mi Halilcan? Tamam, sen cevap ver bak. Kağıt, gazete, plastik. Başka ne sordu? Çek bakalım.
Bu da soğuk.